<clears throat> Hayırlı işler Cezayir Menekşe.
Aa, hoş geldin Cevahir, gel.
Ya benim sana kötü haberlerim var ya.
Allah Allah. E ben dün akşam haberlerde seninle ilgili çok iyi şeyler duydum.
İşte o haber asparagas paparazim. Ya ben zaten düşmüşüm yere. Bir de onlar debik attılar böğrüme.
Çaldırdın mı lan yoksa o parayı?
Yok çaldırmadım santralim, direkt kapattım. Ya şu bizim ulvi denen yetersiz yok mu? Bir rakamı yanlış yazınca beş tuttu. Ya ben de zaten sinirden yırttım attım gitti kuponu. Ben sonradan tekrardan deneyeceğim.
Utanmıyor musun lan sen bana yalan söylemeye? Ha? Dün televizyonda söylediler. İkramiye Boyacıköy'e çıkmış dediler. Hem sen kaç gündür sağda solda tirkiyorsun loto bana çıktı diye.
Ya evet ama çıkmamış işte. Ya gözümle gördüm optiğim. Allah Allah. Ya evdekiler de zaten bana inanmıyorlar. Bari sen yapma ya.
Vallahi bravo be Cevahir. Lan kırk yılda bir başım dara düştü, üç kuruş borç istedim. Sen bana festivallik oyun çıkardın ya, helal olsun sana.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya halk jürim. Bak kızım. Ben senin için dünyamı yemişim, ahiretten borç alıyorum be. Ben gerekirse senin için böbreğimin tekini bile veririm. Ciğerimden parça veririm sana. Aynı harften kan veririm sana, kan.
Verdim lan ben sana notumu.
O gavur oğlana eğer sütünü helal edersen, ben Kuddusi'ye sütümü helal etmem ona göre.
Ay gene sabah sabah mandıraya çevirdim burasını be. Oh.
Ay anne çocuk tutturdum zannetmiş, yanılmış. Ne yapsın?
Anne sen hala abime inanıyor musun ya?
Bir evimi alamadı bana. Bizden uğrun yiyecek o paraları. Ah Nadir Efendi. Babası adam edemedi. Bari sen adam etseydin şu Cevahir'i. Bir kilisenin papazı rahat, bir sen rahat.
Aa, bırakın yesin. Zaten bir daha böyle bir beklentiye girmeyeceğim Cevahir'le ilgili. Dışarıda coğrafya varken işsiz kalmam ben. Daha çok ekmeğini yerim bu yer kürenin. Geç kalacağım. Vurdur müsel. Ağzıma.